Peki ekran başındaki izleyicilerimiz de şu an pür dikkat dinliyor. İki gün önce bir güneş tutulması meydana geldi. Burçlara etkileri nelerdir? Biraz onlardan bahseder misin?
Evet, çok güçlü bir tutulmaydı. İkizler Burcu'nda gerçekleşti. Doğal olarak ikizler, yay, başak ve balıkları e, biraz sıkıntıya soktu. Uykusuzluk, bazı sağlık sorunları, ayaklarla alakalı problemler, gıda zehirlenmeleri gibi durumlar oldukça önemli ve güçlü bir tutulmaydı. Etkilerini de bir ay boyunca yaşayacağız. O nedenle ikizler, başak, yay ve balıklar hem sağlıklarına dikkat edecekler hem de maddi konularda. Ne yapmayacaklar? Kimseye borç vermeyecekler. Kimseye kefil olmayacaklar. Aksi takdirde başkalarına ait borçları birkaç yıl boyunca ödemek zorunda kalabilirler.
Peki diğer burçları etkilemiyor mu bu tutulma?
Tabii ki tutulma ev derecesinde, yani yükselen burca göre herkese bir etki verir ama en yoğun bu grup etkilendi. Çünkü bu gruba kare ve zıt açılar yaptığı için ikizler, başak, yay ve balıklar çok yoğun etki aldı.
Hmm. Bence en beklenen ana geldik. Ben de dünden beri senden rica ettim ve tüm gece çalıştın.
Evet.
Burçlara özel esmalar, bildiğim üzere de senin esmalar uzmanlık alanlarından.
Evet. Evet.
Biraz ekran başındaki izleyicilerimiz için de esmaların hayatımızdaki önemi nedir? Biraz aktarabilir misin?
Esmalar Allah'ın isimleri. doksan dokuz tanesi biliniyor ama çok fazla, sonsuz. Ama bilinenler ve ben artık e, bilinmeyenlerle de uğraşıyorum son yıllarda. Çünkü esmalar, Allah'ın isimlerini zikretmek ruhumuza huzur veriyor. Daha iyi insan olmaya başlıyoruz sürekli e, tekrarladığımızda. Tabii ki hepsini de okuyabiliriz. Onları da okuyalım ama bir de burçlara göre de esmalar var. Ve senin rican üzerine seni kıramadığım için dün gece her burç için okuması gereken esmaları çıkardım. Birazdan onları tek tek sıralayacağız ve e, yayınlanacak da, yani kaçıranlar oradan da faydalanabilirler. Onlardan söz edeceğiz. Bir de tabii bu yıl çok önemli bir yıl. iki bin yirmi bir yılı e, ektiğimiz her fidanın e, iki bin yirmi ikide meyvesini almaya başlayacağız. Yaptığımız iyiliklerin ödülü, kötülüklerin de cezaları gelecek. O nedenle herkesin bu yıl bir toparlanması gerekiyor, bir silkinmesi gerekiyor ve esmalar da burada onlara ışık olacaktır diye düşünüyorum.
Peki burçlara göre esmaların var. İsterseniz <clears throat> onları alalım ama tekrar çok önemli dedin. Sayıları ve adetleri ne kadar süreyle tekrarlamaları gerekiyor?
Sayı ben e, önermiyorum. Çünkü onu da şöyle anlatıyorum ve benim de ilmine güvendiğim ve dersler aldığım hocalarım var. İnsan sevdiğine, sevdiğini söylerken saymıyor. üç, beş seni seviyorum diye saymıyor veya sevdiğimiz insanların isimlerini söylerken de saymıyoruz. O yüzden ben belli bir sayı önermiyorum ve insanlar genelde işte beş bin kez şu esmayı oku dediklerinde sıkılmaya başlıyor. Ben Huzur içinde istedikleri sayıda öneriyorum. İsterse bin kez okuyabilir, isterse on kez okuyabilir ama sürekli okuyabilirler. Hatta ben bu konuda daha önce çıktığım ekranlarda da söylemiştim. Tüm şifrelerim esmalardandır. İnsanlara da bunu öneriyorum.
O zaman hiç sizi daha fazla bekletmeden isterseniz burçlara göre esmalarımızı alalım.
Evet. İlk burcumuz Koç burcu. El Cabbar ve El Muktedir onların esmaları. Boğanın El Gani ve Es Sabur esmalarını okuyabilirler. İkizler El Habir, El Muhsi esması. Yengeç El Rahim, El Rauf. Aslan El Muhyi, El Nur esmalarını. Başaklar El Muhsi, El Kayyum. Terazi El Vedud, El Halim. Akrep El Varis, El Muhit. Yay El Gani, El Muni. Oğlak El Metin, El Mukaddim. Kova El Alim, El Mukaddim. Balık El Batın, El Rauf. Ve bu esmaları istedikleri sayıda kendileri ne zaman iyi hissediyorlarsa okuduklarında hayatlarına birçok şeyi de taşıyacaklar. Çünkü bu güneşe, öz burca göre, ama sevgiye dair sorunlar yaşadığımızda da o blokajı kaldırmak için belli esmalarımız var, bolluk ve bereket içinde var. Ama bu özlerindeki gücü ortaya çıkarabilmeleri için hazırlanmış bir esma. Herkes kendi burcuna göre okuyabilir. Beni de takip ediyorlarsa ben sayfamda zaman zaman ay burçlarına, yükselenlerine veya sevgiye dair birçok esma vermeye çalışıyorum. Oradan da bilgiler artabilir.
Peki bu esmaları okudukça bir de esneme hissediyorsun. Sürekli esneme hali geliyor. Bunun sebebi nedir?
E çünkü birçok insandan kötü enerji çekiyorsun ve esnemek aslında rahatlamaktır. O negatif enerjinin dışarıya atılması.
İnsanlar da burçlara göre kendi esmalarını okudukça sanırım ruhlarında, bedenlerinde ve iç düşüncelerinde, travmalarında bazı şifalanmalar yaşayacaklar, değil mi?
Hı hı. Güçlerini bulacaklar Dilşat'cığım. Öncelikle o. Çünkü insanlar kendilerini zor tanıyorlar. Yani birçok aslan burcu aslan olduğunun farkında değil.
Doğru.
Ben onları hatırlatmaya çalışıyorum. <laughs> Veya bir koç burcu çok dayanıklı, güçlü, birçok şeyi başarabilirken kendinin farkında olmuyor. Ve bu esmaları okumaya başladıklarında, çünkü bu burçlarını harekete geçirmek için özlerindeki gücü bulacaklar. Birçok konuda eğer sağlık sorunu varsa onunla daha iyi savaşacak veya aşkla alakalı kendini ifade edemiyorsa, maddi konularda hakkını arayamıyorsa işte bu esmaları okuduğunda gücünü bulacak ve hakkını da aramaya başlayacak. Diğer insanlar da onun değiştiğini, dönüştüğünü görecek.
Demetciğim, merak ettiğim bir şey daha var. iki bin yirmi bir çok önemli bir yıl dedin. Ekme biçme yılı dedin.
Evet.
Neden iki bin yirmi bir önemli bir yıl? Bunu biraz açar mısın?
Çünkü iki bin yirmi iki yılında bin sekiz yüz altmış sekiz yılında en son yaşadığımız Jüpiter ve Neptün kavuşumunu yaşayacak tüm insanlık.
Bu da hem şifa getirecek hem de yaptığımızın bedellerini ödeme. Ve ben de bütün beni takip eden herkese programımız aracılığıyla da söylemek istiyorum. Lütfen bu yıl silkinin, kendinizle tanışın ve iyi özelliklerinizi ortaya çıkarın. Bol sadaka verin, biliyorsun ben her zaman bunu söylemeye çalışıyorum ama gülümsemek de bir sadakadır.
Evet.
İnsanlara iyi davranmak da bir sadakadır. Anneye, babaya, aileye saygı, bunlar da sadakadır ve önemlidir. O yüzden herkes sorunlarını da halletsin. Aileleriyle de barışsınlar. Jüpiter ve Neptün kavuşumu harikulade şeyler de yaşatabilir iki bin yirmi ikide. O yüzden önce kendileriyle barışacaklar, evrenle barışacaklar, doğayla, hayvanla. Hayvanlar dilsiz varlıklar, onların, onları korumak zorundayız. Yaşlıyı, çocuğu, hayvanı, onlar birinci vazifemiz zaten.
Kesinlikle.
Ve bu yıl yüzünü iyiliğe dönen herkes iki bin yirmi ikide muhteşem ödüller alacak. Ben heyecanla bekliyorum açıkçası.
Bu sene iş için de o zaman iş atılımı yapmak, bir şeye niyet etmek, evlenmek isteyenler de o zaman
Tabii evliliği ben iki bin yirmi iki için daha öneriyorum. Özellikle de bazı burçlara daha hayırlı, daha bereketli evlilikler olacak. Ee, evliliklerin de uğru vardır. Bunu e, program öncesinde de konuşmuştuk. Eşlerin birbirine şans getirmesi.
kesinlikle.
Bir de uygun tarihlerde evlenmek de önemli. iki bin yirmi ikide, yani bu yıl çok acelesi olmayanlar iki bin yirmi ikide, hatta Aralık'tan itibaren e, Jüpiter balığa girmiş olacak. Aralık'tan itibaren düğünler çoğalacak. Ben de hep sayfamda yazacağım. Lütfen iki bin yirmi ikide daha fazla evlilikle alakalı adımlar atın diye.